Evet arkadaşlar, N X on iki eğitimlerimize devam ediyoruz. Ee, sıradaki komutumuz Mirror Curve. Mirror Curve komutu bizim e, üç boyutlu ortamda e, eğrileri aynaladığımız e, komut aslında. E, nasıl çalışıyor arkadaşlar? Biz komuta girdiğimizde curve kısmında ilk başta aynalamak istediğimiz curve'ü, ardından mirror plane kısmında daha önceden oluşturulmuş bir plane varsa onu veya buradan new plane deyip kendimiz e, yeni bir plane oluşturup o oluşturmuş olduğumuz plane'i e, seçerek e, aynalama işlemini yapabiliyoruz. Örneğin mesela ben bu düzleme göre bunu aynalamak istiyorum. Settings'inde associative ve var olan eğriyi ne yapacağız? Mesela burada seçmiş olduğumuz eğriyi gizleyelim de, diyelim mesela veya işte ortamda kalsın. Eğer associative'i kaldırırsam da delete ve replace komutları aktif hale gelecek. Ben gizleyelim diyorum. Ee, örneğin OK dediğimde bakın e, ne yapıyor? E, mirror curve komutu bu düzleme göre, seçmiş olduğum düzleme göre çizgimi aynalıyor ve ben orada hide seçeneğini işaretlediğim için Ctrl Shift arkaya geçtiğimde bakın aslında burada komut parametrik, çift tıklayıp işte e, düzlemi falan değiştirmem gerektiğinde değiştirebiliyorum aslında. Mesela şu kısmı seçtiğimde bakın bu sefer bu düzleme göre veya aynı şekilde şu düzlemi seçersem bakın bu sefer o düzleme göre ne yapacak? Aynalama işlemini gerçekleştirecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece basit. Mirror Curve komutu da bu şekilde.